İzlemelisin kanalına hoş geldiniz. Nostaljik film incelemesinin bu seferki konu Joker. Başlamadan önce İzlemelisin kanalına like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Başarısız bir komedyen olan Arthur Fleck'in hayatına odaklanan filmdir. Joker filmi aynı isimli D C karakterine dayanıyor. iki bin on dokuz yapımı filmin senaryosunu Scott Silver ve Todd Phillips yazmış. Todd Phillips aynı zamanda filmin yönetmenliğini yapmıştır. Filmin oyuncu kadrosunda Joaquin Phoenix, Robert De Niro, Zazie Beetz, Frances Conroy gibi isimler var. Heath Ledger'ın Joker performansı ise hala akıllarda ve uzun süre unutulmayacak bir karakteri arkasında bıraktı.
Joaquin Phoenix'in performansı ise harikaydı. Joker'ın kim olduğunu ve nasıl ortaya çıktığını anlatmak gerçekten zor. Ama Joaquin Phoenix bu zorluğun altından başarıyla kalkmasını bildi. Filmin bütçesi altmış milyon dolar iken filmin hasılatı ise bir milyar dolar. Bir sonraki nostaljik film incelemesinde hangi filmi görmek istersiniz? Yorumlara yazın. Yeni videolarda görüşmek üzere.